Herkese Kolombiya'dan selamlar. Kolombiya'da çok enteresan, bana çok ilginç gelen bir uygulama, bir kiralama sistemiyle karşılaştım. Sizinle de paylaşmak istedim. Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla böyle bir kiralama sistemi yok. Ama eğer benden sonra, yani son 8 senede böyle bir uygulama, böyle bir kiralama sistemi gelmişse mutlaka yorumlara yazın. Ben de öğrenmek isterim ama ben bunu gezdiğim bütün ülkeler arasında ilk defa görüyorum Kolombiya'da. Hemen hemen her Kolombiya şehrinde var mı bilmiyorum ama benim bulunduğum şehir şu an San Gil şehri. Burada Sergio uçuşlar yaptığı için şu an bu şehirde bulunuyoruz. Ve burada bir ev kiraladık. Evde herhangi bir eşya yok. Ben 8 senedir seyahat halinde sürekli olduğum için gidip gidip geri döndüğüm bir evim yok. Ya haftalık ya günlük, bazen aylık ev kiralıyoruz. Sergio da aynı şekilde dönemsel işler yaptığı için her zaman kiralık bir evimiz yok. Çamaşır makinemiz yok, bulaşık makinemiz yok, çanak çömleğimiz, öyle şeylerimiz yok. Genelde ya hostellerde kalıyoruz ya kiralık evlerde, eşyalı evler oluyor bunlar, kiraladığımız evler. Şu an kiraladığımız evde hiçbir eşya yok. Çamaşır yıkamak benim en sıkıldığım şeylerden bir tanesi. İş başa düşünce tabii ki de yıkıyorum ama <laughs> açıkçası çok keyif aldığım söylenemez. Ve burada normalde gidip bir yerde, büyük şehirlerde çamaşırhaneler oluyor. Veriyorsunuz ya kiloyla ya adetle sizin çamaşırlarınızı yıkıyor. Ama burada çamaşır makinesini sizin bulunduğunuz eve getiriyorlar. Saatlik olarak çamaşır makinesi kiralayabiliyorsunuz. Hola, ¿cómo estás?
Bien, señora.
Çamaşır makinesi geldi. Hem de motosiklet kuryeyle getiriyorlar. Motorun arkasına bir kasa yapmış. Şimdi 3. kata çıkartacak bu şekilde. Bizim şu an kaldığımız yer 3. katta. Buenas. Voy a hacer una video porque este sistema es muy interesante.
<laughs> Sí.
Sí. Daha önce 2-3 kez kiraladım çamaşır makinesi. Bugün tekrardan ihtiyacımız oldu. Yeniden mesaj attım bize çamaşır makinesi lazım diye. Bir motosikletin arkasına düzenek kurmuşlar. Çamaşır makinesini o şekilde adresinize getiriyorlar. Kullandıktan, işiniz bittikten sonra da mesaj atıyorsunuz. İşim bitti diye.
Evlerin genelde bir bölümünde hep böyle çamaşır yıkama alanları bulunuyor. Burada elde çamaşır yıkayabilirsiniz ama aynı zamanda çamaşır makinesi için de alan bırakılmış. Arkasında da zaten yazıyor Alquiler de lavadoras yamaya. Diyor ki çamaşır makinesi kiralama.
Listo.
Ya listo?
Listo, sí, señora.
Puedes enseñarme cómo?
Sí, señora, entonces está acá. La prende acá. Y le da etapa, ¿eh? La etapa ahí aparece el 6, entonces le ajusta hasta el 10. Y le da inicio. Y listo.
Ya listo.
Ya, sí, señora.
Perfecto. ¿Cómo te llamas?
Luis Mosquera, ya llevo 18 meses. Pero la empresa lleva, como tal, lleva 3 años.
3 años.
Sí.
Y
Bueno, el precio es la mínima, son 3 horas por 6.000 pesos. O sea, menos de 3 horas no se alquila. Y ya después de las 3 horas a 1.000 pesos cada hora. ¿Qué pasa? Y también manejamos nocturna, que la nocturna vale 9.000 toda la noche. Y fines de toda la noche, sí señora.
toda noche.
Y fines de semana tenemos promoción de 12.000. Desde fin de semana, desde sábado en la tarde hasta el lunes en la mañana.
Ah, bien. ¿En esta empresa?
Ahorita tenemos 14.
14.
Sí señora. En San Gil hay como 5, así que estén funcionando.
Ok, ¿solo ustedes alquilan lavadora o hay también otro máquina?
No, solo lavadoras.
Solo lavadoras.
Sí señora, sí. La familia, restaurantes, hoteles también, sí.
¿Es quién?
Todo el mundo las utiliza.
Ah, ok. Gördüğünüz gibi adam geldi, çamaşır makinesini kurdu, bıraktı ve gitti. En az 3 saatlik dedi. Ben de zaten 3 saat boyunca kullanacağım. Bana yeter artar bile. Hem benim kıyafetlerim hem Sergio'nun kıyafetleri hem de bu evde kalan başka bir arkadaş var. O da kullanmak istedi. 3 saat boyunca <laughs> makineyi kullanacağız. Sonra mesaj atıyoruz. Bizim işimiz bitti diye. Onlar da geliyorlar. Makineyi tekrardan motosiklete koyup geri götürüyorlar. Nasıl çalışacağını öğretti bana. Öyle. Bugün çamaşır günümüz. Son postayı da attım. Şimdi artık bitmek üzere. Burası çok sıcak olduğu için çamaşırlar neredeyse kurudu. Size şöyle biraz etrafı da göstereyim. Burası bizim şu an yaşadığımız yerin terası. Biraz şehirden uzak, böyle bir 3-4 kilometre uzakta. Arkayı da çamaşırlar. Bugün ev kadınlığım tuttu. Etrafta şöyle.
Bu şehir hiç soğuk olmuyor arkadaşlar. O kadar güzel yaşamak için aslında aşırı ideal hava sıcaklığına sahip bir şehir. Her zaman 23-24 derece oluyor. Yağmurlu ve kurak dönem diye iki dönemi var farklı dönemlerde. Şimdi artık kurak döneme girdik. Yani çok az yağış oluyor. Ama zaten kış dönemi dedikleri, yani yağışlı dönemde de bu sene çok fazla yağış olmadığı söyleniyor. Neyse, o nedenle de aslında diyeceğim şu ki <laughs> çamaşırlar hemen bir 15-20 dakikaya kadar kurudu bile. Saat 9.30'da geldi. Sonra saat 3'te ben işimi bitirmiştim. Fakat gelip de makineye alması saat 8'i buldu. Akşam 8'i. Ama tabii ki de benim onlara ilk mesaj attığım zaman işte saat 3'e kadar olan saat aralığını hesaplayıp benden ücret alacak. Entonces, ¿cuánto vale?
Solo 8.000.
Dale. 8000 Kolombiya pesosu.
42 de vueltas.
Dale. Gracias. Buenas noches.
Bueno, nada, gracias, gracias.
Nos vemos.
Buenas, hasta luego.
Hasta luego.
Hasta luego.
Bir çamaşır yıkama maceramız da böylece sona erdi. <laughs>